Benliğimizi anılar şekillendirir.
Geri çekil. İlk kan.
Ve biz anıların ta kendisiyiz. Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Düşman katledildi.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Geri çekil.
Buradayım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İnfaz edildi.
Toplan.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Acıyı hatırla.
Bir düşmanı katlettin.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Toplan. Kuleniz yıkıldı. Düşman arkadaşın katledildi.
Takım katledildi.
Unutmak içten içe affetmek.
Takımın bir kule kaplumbağa yakında dirilecek.
Geri çekil.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Takım arkadaşın takımın kaplumbağayı katletti.
Katledildi. Düşman
Düşman seri katile bağladı.
Artık evdeyim.
Takım arkadaşın katledildi.
buraya kadar kana susamış.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Durdurulamıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Edildi.
2'de 2.
Edildi.
Lord yakında dirilecek. Bir kuleyi yıktın.
Saldır.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Unutmak içten içe affetmektir.
Geri çekil. Geri çekil. Bir düşmanı arkadaşın 2'de 2.
Takım katledildi.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Buraya kadar. Rakipsiz. Seri katil. 2'de 2.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Takımın lordu katletti.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Efsanevi. Takımın bir kule katledildi. Bir kuleyi yıktı. Buraya kadar. Takım arkadaşın takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Ezip geçti. 2'de 2.
Unutmak, içten içe affetmektir.
Buraya kadar.
Ölüyorum. Yaşamak için.
Saldır! Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Kule yıktı. Katledildi. Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Düşman kana doymuyor. Toplan.